Merhaba dostlar, bu videomuzda rüyada zümrüt görmek nasıl yorumlanır bundan bakacağız. Zümrüt değerli bir taş. Bu taş eğer bir zinet eşyasına takılıysa, mesela zümrüt bir küpe, zümrüt bir yüzük, bir kolye, bir künye, bileklik gibi bir şeyse bu evlilik anlamına gelir kardeşlerim. Zümrüt taşını görmek mala, evlada, kardeşe, rızka delalet etmektedir sevgili dostlar. Bu şekilde tabir edilir. Kişinin rüyasında zümrüt görmesi cennet köşklerine girmeyi gerektiren güzel, hani onlara vesile olacak güzel amel ve hareketlerde bulunmak anlamına gelir. Rüyada zümrüt e, görmek alın teriyle kazandığınız para anlamına da gelir. Peki biraz zümrütle alakalı o zinet eşyalarına bakalım nasıl yorumlanıyor. Mesela zümrüt bir kolye görmek, zümrüt taşlı bir kolye bekar kadın için kocayı remzeder, erkek için kadını temsil eder. Zümrüt kolye taktığını görmek mal mülk anlamına gelir. Çocuğa kavuşmaya e, çağrışım yapar. Gerdanlık falan görmek zümrütten kadın için sevinç anlamına gelir. Erkek için eşinden göreceği sevgi anlamına gelir. E, hamile bir kadın eğer zümrüt e, bir kolye gördüyse rüyasında erkek çocuğu doğurmak anlamına gelir efendim. Zümrütten bir küpe görmek rüyada, hanımının kulağında mesela zümrüt taşlı bir küpe ticarete delalet eder. Rüyasında kulaklarında zümrüt yahut incili küpe gören kimse dünya e, dünya malından güzellik anlamına gelir kardeşler. Bir de böyle güzel bir sesle Kur'an okumak anlamına, manalı, böyle nameli, makamlı, güzel Kur'an okumak anlamına da gelir. Kulağında birden fazla zümrüt küpe görmek şeref ve itibarla beraber ilim anlamına da gelir kardeşler. Zümrüt taşlardan bir bileklik, bir bilezik takmak kardeşler, çocuk sahibi olmak anlamına gelir. Zümrüt bilezik takan kadının eşi ona sadık olur. Rüyasında güzel, süslü, böyle bilezik takan kadının çok güzel bir çocuğu olur diye yorumlanır. İri taneli, sağlam bir zümrüt bileziğine sahip olan, bunu gören dinine bağlı olur, helal maldan faydalanır diye yorumlanır.
Zümrüt taşlı bir yüzük nasıl tabir edilir? Bu da bekarlar için herkesçe beğenilen, e, ünlü, zengin, tanınmış biriyle evlilik anlamına gelir. Evliler için bu rüya e, çoluk çocukla gelecek kısmet anlamında yorumlanır. Erkek için mülk ve saltanata, kadın için süs ve güzelliğe, sevgi ve itibara çağrışım yapar. Beklenilmeyen yerden gelen parayı da sembolize eder kardeşler. Rüyada zümrüt bulduğunu görmek, şehadet mertebesine, şehitlik makamına erişmeye, bu makamı hak edecek güzel ameller işlemeye e, çağrışım yapar. Zümrüte rast gelmek yüce böyle iyi kardeşlere, ahlaklı evlada, faydalı ilme, helal malı efendim sembolize etmektedir. Rüyada zümrüte rastlamak e, veya sahip olmak, ahlakı güzel bir evlat ve faydalı bir ilmi, temiz ve helal malı sembolize etmektedir. Rüyasında bir zümrütün kırılması, çatlaması ya da bir zümrütü, zümrüt taşını, zümrütten bir zinet eşyasını kaybettiğini görmek. Bunlar nasıl yorumlanır? Zümrütün çatlaması aşık olduğu kimseye güceneceğiniz anlamına gelir. Bu rüya çıkarılan dedikodular yüzünden eşlerin veya sevgililerin birbirinden ayrılıp mutsuz olacağı biçiminde yorumlanır. Aldığı zümrütün çatladığını görmek, sevgiliyle darıl, dargınlık, dağılmak, ayrılık gibi anlamlara gelir. Birisinin kendisine zümrüt bir taş, zümrüt taşı bir zinet hediye ettiğini görmek, hediye verdiğini görmek o kişi sayesinde para kazanmak anlamına gelir. Rüyada zümrüt görmek evlat, arkadaş ve mal ile tabir olunur. Rüyasında birine zümrüt taşı verdiğini görmek o kişiye nasihatte bulunacağınız anlamına gelir. Rüyada zümrütten mücevher takmak e, kadının eşine daima güveneceği anlamına gelir. Eşi tarafından sevilecek, aldatılmayacak gibi anlamlara gelir. Eğer bu bir zinet eşyasına takılıysa yuva kurmak anlamına gelir. Rüyada mücevher taktığını görmek kadın için çocuk sahibi olmak anlamına gelir. Cabirül Mağribi'ye göre zümrüt hizmetçi ve bir rivayete göre de iyi söz anlamına gelir. Ebu Said el-Vaiz'e göre terbiyeli, iyi huylu, cesur ve kahraman bir sadık dost anlamına gelir.
Bir başka rivayet zümrüt şehadete, cennet köşklerine girmeyi gerektiren amel ve hallerde bulunmaya da işaret eder diye yorumlanmıştır. Ebu Saidül Vaiz demiştir ki zümrüt terbiyeli ve ahlakı güzel bir kimseye işarettir. İri taneli, ayıpsız ve kusursuz bir zümrüt taşı takva, din anlamına gelir, helal mal anlamına gelir kardeşler. Rüyada zümrüt görmek e, alın teriyle kazanılmış mal anlamına gelir. Helal kazanç anlamına gelir. Eğer bu zümrüt kolye gibi, yüzük gibi bir zinet eşyasının üzerindeyse bunun manası evliliktir dostlar. Aynı zamanda din güzelliği anlamı da var kardeşler. Kimi yorumcular böyle hizmet eden bir kimse gibi iyi anlamların yanında dedikodu gibi e, tabirlere de yormuşlardır bu rüyada zümrüt görmek e, olayını. Boşanma gibi, mutsuzluk gibi, dedikodu gibi olaylara da tabir etmişlerdir. Rüyada zümrütten bir gerdanlık görmek e, çocuk müjdesi ve zengin eş anlamına gelmektedir. Gerdanlığın kopması ama hayırlı değildir. Rüyada zümrütten bir gerdanlık rüya sahibinin alın teriyle parasını kazanacağına, iş kurup maddi olarak kazanç elde edeceğine, kazancın artacağına işaret sayılmaktadır. Rüyada zümrüt görmek şerefli kimselerden, Allah katında da sevilen ve makbul kullardan olmaya işaret eder. Rüya sahibinin Allah aşkıyla, kitap aşkıyla dolu, bu uğurda şehit olmayı onur saydığı anlamına gelir. Kişinin kendisi gibi hayırlı ve makbul çocuklara sahip olacağı, onlardan yana razı geleceği, yüzünün güleceği şeklinde tabir edilir. Kişinin bu rüyada sadece sevap işlemek için yaşıyor olduğunu söyleyen rüya tabirleri de vardır sevgili dostlarım. Rüyada zümrüt bir yüzük taktığını görmek, kişinin hayatında yeni ve güzel gelişmeler yaşanacağını ifade eder. Rüya sahibi aldığı kararlardan hayır ve güzellik bulacak. Böylece ne kadar isabetli ve doğru bir adım attığını görüp kendisine olan inancını da tazelemiş olacaktır diye tabir edilir. Efendim sizler de tabirini merak ettiğiniz rüyalarınız varsa videomuzun yorum kısmına yazabilirsiniz. Allah Teala hayra çıkarsın. Rabbim hayırlara vesile eylesin. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.